Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilsiniz. YouTube kanalına tıklayarak abone olabilirsiniz. Daha fazla mod istiyorsanız siteye seçeneğini oyuna devam etmek için oyuna devam sekmesine tıklıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beetv uygulamasını tanıtacağız. Bu beetv uygulaması Netflix gibi düşünülebilir. Netflix'in premium üyeliği gibi düşünülebilir. Burada çok sayıda filmler var. Dilerseniz buradan da aratarak da ulaşabilirsiniz. Yeni filmler de var. 2020 filmleri. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir dans filmi var. Dilerseniz sol üstte kategori var. Kategorize edilmiş. Bunlardan da izleme şansınız var. Mesela popüler videolardan diyelim ki şu filmi izlemek istiyorsunuz. Burada hem açıklama bölümü var, hem trailer var. Hem dilerseniz bayrağa tıklayarak da favorilere ekleme şansınız var. Yine aynı şekilde şuradaki artıya bastığınız takdirde işlem yapabiliyorsunuz. İzlemek istiyorsanız direkt Watch Now'a tıkladığınız takdirde size uygulamanın, yani filmin linklerini buluyor. Siz de buradan internetinize göre bir tane film seçerek izleyebiliyorsunuz. Üstüne tıkladığınız takdirde hem play seçeneği var. Play seçeneğine tıkladığınız takdirde direkt filmin kendi dilinde izleme imkanınız oluyor. Ama burada altyazı seçeneği var burada. Oraya tıklayarak da birden fazla altyazı seçme imkanınız oluyor. Buradaki dil seçeneği neye göre değişiyor? Onu size göstereyim. Burada ayarlar sekmesinden aşağı bölümlerde dil seçenekleri var. Burası Türkçe olduğu zaman Türkçe alt dili seçeneği geliyor. Farklı dil yaparsanız farklı dilde de altyazı izleme imkanınız var. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Evet. Bu uygulamada nasıl bir mod yapıldı? Bu uygulama zaten ücretsiz bir uygulama olduğu için sadece çok sayıda reklamlar vardı. Sadece reklamları kaldırdım. Onun haricinde zaten ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.